Bizimle. on birinci bölümü Allah'a itaat, Allah'ı sevmek, Resulü sevmek adlı bölümü okumaya Kalplerin Keşfinde devam ediyoruz. Nitekim diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, dünyadan uzak durmak hem bedeni ve hem de kalbi huzura kavuşturur. Buna karşılık dünya tutkunluğu keder ve üzüntüyü artırır. Dünya sevgisi her günahın başıdır. Ondan uzak durmak da her iyilik ve ibadetin ilk adımıdır. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Dünyadan uzak durmak hem bedeni ve hem de kalbi huzura kavuşturur. Buna karşılık dünya tutkunluğu keder ve üzüntüyü artırır. Dünya sevgisi her günahın başıdır. Ondan uzak durmak, o da her iyiliğin